Arkadaşlar, nihayet sona yaklaşıyoruz ve Warzone Mobile'in bir beta tarihi açıklanmasını bekliyoruz. Bunu neye dayanarak söylüyoruz arkadaşlar? Warzone Mobile'de 25 milyon ön kayıt sınırına ulaşıldığında bir beta tarihi açıklanması bekleniyor. Çünkü bunu geliştiriciler söylemişti. Her neyse, ekranlarınızda 25 milyona ulaştığımızı kanıtlayan bir video dönüyor arkadaşlar. Yeni tanıtım videosu. Bu tanıtım videosunda 25 milyon ön kayıt sınırına ulaşıldığında yeni bir karakter açıklanacaktı ve bu karakter de nihayet video ile açıklanmış oldu arkadaşlar. Videoya baktığımızda bunun Ghost olduğunu görebiliyoruz. Yani şu anda gidip Google Play Store'da ön kayıt yaptıran herkese ücretsiz bir şekilde Ghost karakteri oyun çıktığında verilecek arkadaşlar. Daha önce de X12 tabancası 10 milyon ön kayıt sınırına ulaşıldığında verilecekti. Kaplamalar bunlar ve aynı zamanda 15 milyon ön kayıt sınırına ulaşıldığında da M4 tabancası verilecekti. M4 tabancası demeyelim, silahı, tüfeği diyelim arkadaşlar. Ve bunlar tamamlandı ve 25 milyonda tamamlandı. Ghost karakteri ortaya çıktı. Artık geliştiricilerin söz verdiği gibi 25 milyon ön kayıtta bir beta tarihi açıklanması arkadaşlar. Umarım açıklanır. Bunu da sizlere duyurmak isterim. Ama şu anda isterseniz yine de ön kayıtlarınızı yaptırmayanlar varsa yaptırsınlar. Bu ekranda görmüş olduğunuz hem tabanca kaplamaları hem de Ghost karakteri kaplaması arkadaşlar. Karakteri neyse işte. Bunlar ücretsiz bir şekilde oyun çıktığında ön kayıt yaptıranlara verilecek. Diyelim videomuz bu kadar arkadaşlar. İnşallah bir beta tarihinde yine sizlerle görüşürüz diyelim. Şimdilik videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.